Oh Şirin aşkına, bu sene güne bakan çiçeklerim çok zor büyüyor.
Sonunda buldum. Tamamıyla büyümüş bir güne bakan çiçek benim için çok güzel bir model olurdu.
Güzel bir yüz dururken kim çiçek ister ki?
Merhaba Süslü.
Neler şirinliyorsunuz?
Biz...
Bacacı.
Şirin'e yardım, evet.
yardım ediyoruz.
Bacacı Şirin mi?
Bana da yer açın.
Arkadaşlar.
Çok yakındı.
Günaydın Şirine.
Merhaba bacacı.
Evet, bunun için merdivene ihtiyacım olmayacak. Hoşça kalın.
Zıplayan tavşanlar.
Bacacı kesinlikle temiz.
Ben atlamadan bakın. Hey hey. Bir bacadan aşağıya süzülürken istemeyeceğiniz tek şey sıcak bir karşılamadır. Oo, ben geliyorum. <laughs>
Büyüyünce tıpkı bacacı gibi bir baca temizleyicisi olmak istiyorum ben.
Evet, eğer iyi ve kirli olursan kimse sana kızmaz.
İyi ve kirliden nefret ediyorum.
İşte arkadaşım, şimdi bacan senden daha temiz.
Senden daha temizden nefret ediyorum.
Sürünen kertenkeleler, ay ne kadar kaba.
Önemli değil canım, ben buna alıştım bile. <laughs>
Yani öbür şirinler de mi böyle davranıyorlar?
Ne yazık ki öyle. Ama dünyanın başka yerlerinde bir bacacıya daha fazla şans gösteriyorlar, daha fazla saygı duyuyorlar. Tokalaşmak bile bir şeref sayılıyor. <laughs>
Şirinler aşkına.
Hmm, oburun çatısı diğer çatılardan biraz daha yüksek. En iyisi merdiven kullanalım.
Dondurulmuş şirin çileğimi tadana kadar bekleyin Şirin Baba.
İyi günler obur, geliyorum. <laughs>
Aa, hayır bacacı, ben gel diyene kadar bekle.
Ne diyene kadar?
Gel!
Geliyorum! <laughs> Sorun yok, bu sadece temiz bir bacanın isi.
Sen neden?
Tamam tamam obur, eğer bacacı olmasaydı bacalarımız tıkanıp tehlikeli olabilirdi.
E gelmişken bir de soba borularını temizleyeyim, iyi olacaktır.
Boruları iyi ve hazır olduğum zaman temizlersin. Şimdi hemen buradan Şirin'e bakalım.
Zavallı bacacı.
Evet, keşke öbür şirinler de onu bizim sevdiğimiz kadar sevseler.
Eğer onunla tokalaşmanın şans getirdiğine inanırlarsa severler.
Buna kimse inanmaz, seni ceviz kafalı.
Belki şimdi değil ama biraz yardımla inanabilirler. Bu hayatımda duyduğum en aptalca şey Süslü. Sana söz veriyorum ki pişman olmayacaksın.
Merhaba canlarım, merhaba kızlar. Sizi buraya hangi rüzgar attı bakayım?
Ee, ne bekliyorsun? Ha, seninle tokalaşabilir miyim acaba?
Hı? Elbette canım, elbette yavrucuğum.
Gördün mü? Hiç de zor değilmiş.
Acele edin arkadaşlar.
Ay, ay, oy, oy. Umarım bu işe yarar.
Aa, ulan geliyorlar.
Umarım mutlu olmuşsundur Örgülü. Senin bacacıyla tokalaşmanın şans getirdiğini düşünmene ne sebep oldu bilmiyorum ama ben, ben Şirin aşkına inanamıyorum.
Sana sürprizim var Şirine. Atışların sonunda hedefi buldu.
Çünkü o bacacının şanslı ellerini sıktı.
Şanslı ellerini mi? Bu sadece eski bir batıl inanç.
Bunu öğreneceğiz.
Eh.
Bir sorun mu var usta?
Bacacı, senden bir şirinlik istiyorum. Seninle tokalaşabilir miyiz?
Ee, be, be, benimle mi? Ama neden, neden?
Tabii ki iyi şans için.
Hmm, şirinler bacacıyla tokalaşmanın şans getirdiğine ne zaman inanmaya başladı?
İşe yaradığından beri. Oldukça şanslı değil mi?
Bana göre birkaç şirini şirinleyebilirsem şanslı şirin olurum ben.
<laughs> Şirin aşkına çiftçi, sanırım bu şirin çileği dallarından yana pek şansın yok galiba.
Korkarım haklısın köylü.
Sanırım bacacıya ihtiyacın var. Bir kere tokalaş ve kesinlikle şansın değişsin.
Ben bu kadar iyi anlatamazdım.
Umarım canım yanmaz. Çok kolay olur.
Acele et, bu çalıyı halletmeliyiz.
Ha, acaba çiftçi bu çilekleri görünce şaşıracak mı?
Bütün çileklerin yakaladığını fark edince oburun şaşıracağı kadar değil.
Hmm, ilginç. Penceremin kenarına bir tabak çilek bırakmış olduğuma yemin edebilirim ama hepsi yok olmuş.
Galiba bacacıyla tokalaşman gerekiyor.
Bunu kesinlikle yapmam.
Abi şirin çileği pastası için bile mi?
Hmm, belki de mümkün.
Eğer kendi gözlerimle şirinlemeseydim buna asla inanmazdım. O kara isin altında bacacının oldukça yeşil bir parmağı var.
Ha, işe yaradı.
Bu çilekleri geri götürmeliyiz.
Aa, bu iş gittikçe çığırından çıkıyor. Oo.
Onunla tokalaştım ama çileklerim hala yok. Şansım hiç değişmedi. Şansımı seveyim.
Kesinlikle değişti obur.
Bu hassas gözler için iyi bir görüntü. Karnımın açlığından bahsetmeye hiç gerek yok.
Çizgili zebralar. Şuna bakar mısınız?
Ha, artık bütün şirinler onu çok seviyor.
Oh, seni şanslı şirin seni.
Senin soba borularını temizleyemedim obur ama gördüğün gibi bütün şirinlerle tokalaşmak zorundayım. Çok işim var.
Kafana takma bacacı. Eski arkadaşım benim.
Ee, ama temizlemeliyim. Tıkalı bir soba borusu büyük bir yangına yol açabilir.
Ama bununla açmaz.
Evet, sonunda bittiğine memnunum.
Evet, şans yaratmak oldukça yorucu bir iş.
Aa, şimdi oynayabiliriz. Şirin top oynamaya ne dersiniz?
Ha, şirincikler, ben laboratuvarda çalışırken bebekle ilgilenir misiniz lütfen?
Aa Evet, elbette Şirin Baba, ilgileniriz tabii.
Ama sakın unutmayın, bebeği göz önünden ayırmak yok.
Ne şans.
Evet, belki bacacıyla tokalaşmalıyız.
Ah, bacacının şanslı elleri sağ olsun. Güneş güne bakan çiçeklerine tam da o açıdan vuruyor.
Umarım şans öbür çiçeklerime de güler. Hey, hayal mi görüyorum yoksa? Çiçek gerçekten eğiliyor mu?
Şirin aşkına, hayal görmüyorsun Şirin'e.
Sanki şimdiye kadar hiç kök salmamış gibi.
Bitkilerle problemi olan tek şirin sen değilsin. Bu gördüğün şirin çileği çalısı bütün çiftliği ele geçirdi.
Onu bacacının şanslı tokalaşmasının hayata döndürdüğünü düşünüyorum.
Ben de öyle ama tek gördüğüm bu yapışkan.
Hmm, ben de bu işten şüphelenmeye başladım.
Merdiven galiba biraz sallanıyor usta. Tutmamı ister misin?
E, hayır, teşekkür ederim. Hayır, teşekkürler.
E, tabii neler hissettiğini biliyorum. Asla merdiven altından geçmem ama bacacının şansı varken endişelenecek bir şey yok.
Çok doğru. Ey, oh! Ee, bacacının şansına ne oldu?
Ee, sanırım parçalara şirinledi.
Aa, obur. Zavallı güne bakan çiçeğimi görmeliydim.
Benim resmini yaptığım zavallı güne bakan çiçeğini görmeliydim.
Evet.
Bana soracak olursanız bacacı şanssızlık demek.
Evet, çok doğru sana.
Evet.
Tamam tamam, hepsi bu kadar işte, şanssız olamazsınız. Her şeye rağmen benim muhteşem şirin çileği pastam için tam zamanında geldiniz çocuklar. Evet, harika pastam. Ha?
O iğrenç bir şey bu ama.
Aa, muhteşem şirin çileği pastamın muhteşem olmamasının tek bir sebebi olabilir. O da şey...
Aa, <laughs> obur nasılsın?
İşte o burada.
Sonunda senin soba borularını temizlemek için burada. Ay.
Evime tek bir adım bile atmana asla izin veremem bacacı şirin, anladın mı?
Evet, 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 evet.
Ama neden?
Çünkü sen kötü şanstan başka hiçbir şey değilsin. Nedeni bu. Şimdi dışarı.
Ay şirinler aşkına ne şirinlikler şirinleniyor.
Ay bebek lütfen ağlama, canım sıkılıyor.
Hey bakın bacacı geliyor.
Ha burada muzlar. Ah çok üzgün görünüyor. Ne oldu sana bacacı?
Şansım kötüye gitmeye başladı. Hiçbir şirin beni istemiyor.
Aa, acaba ne oldu?
Aa, bir baksak iyi olacak hadi.
Neredeyse bitti obur. Bu bacacının evine girmesini önleyecektir.
Umarım öyle olur usta. Bugün yeterince şanssızdım zaten.
<laughs> Sana hiçbir şeyin yeterli olmayacağını düşünürdüm oysa.
Şimdi senin evini bacacı geçirmez yapmaya yardım edebilirim. Şimdiden kendimi şanslı hissetmeye başladım.
Şirin Baba, biz sadece bütün şirinlerin bacacı Şirin'i bizim kadar sevmesini istemiştik.
Niyetinizin iyi olduğunu biliyorum benim küçük şirinlerim ama batıl inançlar yaymak doğru bir yol değildir.
Şirin Baba haklı. Bundan sonra bana mutluluk verebilecek tek şirin bebek Şirin.
Bebek!
Olamaz, bebeği yalnız bıraktık.
Acil durum! Acil durum!
Aa, bunu açmak zorundayız. Bebek içeride. Açın şunu. Yardım edin.
Olamaz. İçeriden sürgülenmiş. Obur nerede?
Şirinler adına.
Şimdi ne yapacağız?
Tek bir yol var. Bacadan içeri tek başıma gireceğim.
Ama oburun bacası çok yüksek.
Denemek zorundayız. Bana şans dileyin.
Hayır.
Hoba.
Ah, yüzen balıklar adına başardı.
Neredeyse kurtulduk ufaklık. Acele et Şirine, neredeyse başımıza çökecek. Nihayet.
Şirinler aşkına evim ne hale geldi?
Daha kötü olabilirdi Obur. Çok çok daha kötü olabilirdi. Küçük şirinlerin doğru bir şey yaptığını söyleyemem ama buna rağmen benim küçük şirinlerim eğer bacacıyı suçlamaya bu kadar hazır olmasaydınız bütün bunlar başınıza gelmezdi.
Ee, sanırım sana hiçbir zaman hak ettiğin gibi davranmadık bacacı.
Ah, önemli değil. Ben de hiçbir zaman yeteri kadar temiz olamadım. İz karası.
Dur bakalım bacacı. Şimdi elini sıkmak istiyorum ama bir kahraman olduğun için.
Evet haklısın, kahraman. Tam bir kahraman.
Tamam tamam tamam, görülüyor ki bu kargaşa her şeye rağmen mutlu sonla sona erdi.
Evet. Sanırım çok şanslıyız.